Selamlar arkadaşlar, ben Doğan. Bugün Poppy Playtime Chapter iki oynayacağız arkadaşlar. Daha fazla istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, daha önce Chapter bir, dün Chapter bir'i oynamıştık ve bitirmişler arkadaşlar. Ee, bugün de Chapter iki oynayacağız arkadaşlar. <clears throat> Ve New Game diyerek başlayalım. Evet, şimdi bitirmeye çalışacağım. Bitiremezsem de yapacak bir şey yok yani, illa bir şey, illa yani her oyun bitiricinde bir şey yok yani. Bitirme, bitirim, bitirmeyebiliriz yani. Neyse. Evet, gene bir animasyon çıktı. Oo, o neydi lan? He. Tamam tamam. Şimdi biz böyle böyle bir şeyden kaçmaya çalışacağız. Yani bu, bu bizi baba bak oyuncak bu.
With Playtime Co's new patented elastic plastic, you can stretch, pull, and twist Mommy Longlegs in the craziest ways.
Böyle bir oyuncakmış.
She loves watching you play. When you're having fun, she's having fun. The new Mommy Longlegs from Playtime Co. What's the time?
Ne bunun ismi? Mommy'di. <laughs> Neydi onun ismi ya? E şu animasyon izlemek. Oo. Oo. Gerçek hayattan alınmış görüntüler. Şimdi <laughs> adama bitti oyun oyuncuya o ne lan? <laughs> Neyse. Poppy Playtime Chapter iki, evet. Bu arada e, bir yorumda yazmış. Bir önceki video Poppy Playtime Chapter birin Chapter bir videosunun yorumlarına <clears throat> adam sen Chapter iki oyna demiş. Evet, oynuyoruz. Şimdi bir dakika bir dakika. En son buradaydık. Evet, bu bebeği almıştık ve şimdi şöyle gidiyoruz da nereye, bu sefer nereye gideceğiz? Farklı olacak bu sefer. Bu sefer bura kapalı. E tamam, farklı bir yere. Oho. Önceki oyunda ben burayı görmemiştim. Buraya zaten girilmiyordur herhalde. Birinde. E, sanırım oraya gitmem lazım. Da şimdi o canavar daha sıkıntılı. Ney bu? Hmm.
Şimdi o pembe canavarla karşılaşsam sıkıntı çıkar. Zaten karşılaşacak illa. Ama ben kesin kaçamayacağım. Şimdi nasıl yapacak, nasıl edecek? Buraya da giremiyor. O zaman buradan gidiyor demektir. Hmm, şimdi. Ha buradan zıplıyor böyle. Eee bak, bak, e, buraya düştüm. E ben buraya düştüm. Nasıl oluyor şimdi? Nasıl yapacak acaba? Acaba e, bu ne ya? Kırmızı ışık var orada. Şöyle yapsak mı? Yanlış. Bu ne iş? Aa tuttu orayı. Yok bir tanesi tuttu. E. Bir, iki, aha. <laughs> Tamam tamam şimdi nasıl geçeceğimizi buldum. Şimdi şöyle bunu tut. Şöyle zıpla. Hop. Aha böyle. <laughs> Neydi şu böyle e, sallanarak böyle ay diye bağıran, bağıran biri vardı. Evet, Huggy Wuggy Reis. Sana bu kapıyı mı kırıyor acaba? Evet evet. De bunu aldık. Sonra hmm, burayı mı açacak acaba? Yok, burayı açmayacağız sanırım.
Does someone need a hug?
E,
Give me a big squeeze. I promise I won't bite.
bu burada bizim işimiz var mı? O anahtarı aldık he. E sonra ne yapacak ya? Hmm. Nereye açacak ki biz bu? Aa, bu kapıyı mı açacağız acaba? Evet. Ne bu ne ya? A- aldık onu. E, sonra bunu aldık. E sonra ne yapacak? Abi, taktık onu. Şimdi bir televizyon açıldı. <laughs> Bir şu an bir şey çok komikmiş.
Playtime Co. is the product of a great man by the name of Elliot Ludwig.
<laughs> Neyse devam edelim. Evet, burada sansürlenmiş bir karakter var.
Divorced, but a family man at heart.
Ne yüz var.
His sights were always set on bringing amazing toys to amazing children around the globe.
Al, bak biz bu bebeği almıştık bir önceki oyunda. Evet. Bir tam bir bir odaya giriyor.
Ludwig spent countless hours in the factory, working overtime relentlessly in an attempt to continuously innovate and surprise.
Kırmızı odaya. Alıyor onu. Az önce oradan çıkıp geldik.
In the nineteen sixties, an unfortunate family death had pushed Ludwig down to his lowest.
Lan tamam ben anlamıyorum ki. Ben İng- İngilizce midir nedir ne diyeyim sen reis.
But with so much ambition, he rose back up and continued to fulfill his vision for the Playtime Co.
Allah Allah neyse.
Toy Factory.
Ludwig could never be content leaving a project unfinished.
İyi tamam, şimdi seni izleyecek zaman kaybediyor ama.
But just how did one man come to create such an astounding empire?
Şimdi bekle, bekle.
How did he manage to stay
Bu ne? Aha. Çek şunu. Allah Allah. Orası açıl. Oranın arkasında bir şey var. Oranın arkasında bir şey var. Gel lan. Gel oğlum gel. <laughs> Aha varmış. Tamam. Bravo, birkaç dakikam çalındığı için. Neyse aman. Şimdi buradan gidecek, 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 gidecek. Hmm. Allah Allah. Şimdi.
Oh, uh, sorry.
Aha o bebek.
I didn't mean to scare you. I was just trying to get the power back on. Here.
Şimdi ne yapacağız şimdi biz? Bir dakika, bir dakika. Yine aynı Chapter birdeki olay. Elektrikleri bağlama. Bu mu yani? Aha tamam. Ne oldu şimdi?
Um, I wanted to thank you for freeing me. I was stuck in there for so long. Thank you. I'd like to pay you back. There's a train station nearby.
Ne oldu ya?
It needs a code, and I have it. We're gonna get out of here. As soon as you get on up here.
Aha oraya mı? Hmm. Oraya tutundu. Ne oldu yani şimdi? Ne oldu acaba oraya? Ne oldu acaba orada? Bir dakika. Dur bir. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Bir daha. Bir bak, bence bunu buraya üzerine tek öyle çek. Çünkü az yükseklikte olsa, yüksek olsa çıkacak. Şöyle deneyelim.
Şöyle deneyek. Hmm. Evet arkadaşlar en sona çıktı. <clears throat> Yalnız o bu yola çıkmanın ben şey kutuları bile şeye çıktım. Şimdi çıktım, ne yapacak?
Hey, I'm up here. I see you. <laughs> I should be able to follow you through the fence. This way.
Neredesin lan? Neredesin lan? Aa, buraya gireceğim işik. Gireceğim yani bu. E hani? Hı, tamam şimdi oluyor. Şimdi giriyoruz buraya. yirmi ikinci dakika daha buraya gidiyor ya. Hop. Bak şuraya uç bakayım. Oba. Çıktık mı? Tamam. Aman oraya düşmesek. Düşmeyek yani. Yoksa kötü kötü şeyler olur. Ya bir şey diyeyim, bir şey diyeceğim. Oyunun ortasında anne yarim beni şimdi. Şimdi ben buraya düşsem mi acaba? Şimdi atlayacağım mı acaba? Ya atlayacak. Hadi üç bir. Allah. Abi inşallah yanlış bir hata yapmadık değil mi? O nereye geldik? Allah Allah. Eee. Şimdi aa, tamam tamam şuraya gidecek. Şimdi evet yine elektrik bağlama. Vur şuna. Bir dakika. Lan oğlum yapıştırsa sanırım oraya yapıştırmayacak demek ki. Şimdi önce buraya. Sonra ne oldu lan? Hmm, tekrar. Ne oluyor oğlum? He. Bir şey var burada bizim şu an elektrik yapmamıza sebep oluyor. E nasıl yapıcı? Nasıl yapacak?
Hmm, nasıl öyle oluyor ya? Yok, buraya düşmeyek bence. Düşmeyek yoksa çıkar. Şimdi şimdi nasıl yapacağız? Şimdi burayı şu şunu önce bunu buraya bağlasak sonra hmm, başka bir yol yapamıyor mu? Hmm, şöyle, bak işte o şey çıkıyor. Mahvet yani şey yapıyor. Elektriği kesiyor. Öbürüne de yapamıyor işte. Onu bunu bağlayıp bunu şey yapıp önce önce onu bağlamamız lazım işte. Şöyle bir yukarıya baksak şöyle. Hmm, acaba geriye mi dönsek? Geriye dönüp bakıyorum, hiçbir şey yok. Yapıyorum evet. Hmm. Yok, olmuyor, olmuyor, olmuyor. Şimdi nasıl yapacakmışım bunu? Hmm. Şunu şu, peki şu şekilde denesek nasıl olur? Aa, aha. O nasıl bir şey lan öyle? Allah Allah. Bunu böyle yapsam. Yo, oradan başka bir şey çıkıyor. Ev şimdi nasıl yapacak bunu? Takıldım şu an burada birazcık. Hmm. Hmm, nasıl yapacak? Nasıl yapacak? Acaba geriye mi dönecek? Hmm. Yo yo, buraya boş boşuna uğraşmayak.
Hmm. Olmuyor ya, Allah Allah. Ne çıkıyor oradan ya? Of ya. Hadi lan. Hadi lan. Ah yapma ya. Bir tekrar hadi. Ya ben şimdi buraya bir saat uğraşacağım. Video durdurmak zorundayım. Arkadaşlar yaptık. Hmm, biraz zorlandım ama kusura bakmayın yani. Çünkü bir saat yapamıyordum şimdi. Ee, buraya geldik. Bura açıldı. Şimdi giriyorum, yavaş yavaş gideceğim. Hmm.
A new playmate!
Evet. Ne oldu lan?
It's been so long.
Oha. Oha.
Isn't this exciting, Poppy?
Bir dakika, bir dakika. No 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 no.
Very exciting, Mommy.
Has o kapı kapandı. Şimdi nane yedik.
Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the train code to escape.
Bak rahat rahat biz gidelim hadi ya.
Now, how is that fun?
Bir kolumu aldı beni tutan. Bir kolum yok şu an.
Instead, why don't we make a game out of it?
<laughs> Şimdi yeşim mi?
The game station is still working.
Neyse. Neyse bir dakika. İlla bir yol olacaktır.
It will be just like old times. And if you win all three games, I'll give you the train code. <gasps> Mommy loves that idea, Poppy. Oh, you're going to have so much fun. Head to Musical Memory, and Mommy will get things started. Obey the rules, or I'll tear you apart and eat your insides while you're still alive.
Bir dakika bir dakika. Bak yaklaşma bana, öyle yaklaşma. Yaklaşma. Bak yaklaşma, fena canlı yakarım. Kaçtı. Evet tam da kaçtı. E buraya geldik. Ne olacak şimdi? Sa- sana bunu çekecek. Evet. Yapma ya. Sıkıntılı bir yer. Şimdi ne yapacak burada?
Yok, bunu yapmayacağız. El, elimizi koyacağız. Hayır. Hayır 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 hayır. Ya bir dakika, şimdi nasıl, ne yapacak şimdi burada, ne yapacak, ne yapacak burada, ne yapacak burada? O ne la? Ha. <laughs> Çok saçma bir şekilde o ne la dedim. Neyse. Çek bunu. O pembe canavar şu an bizim bir kolumuzu aldı. Şu an kırmızı olan aldı bize şu an.
Hi, kids. Welcome to the game station. I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play.
Tamam, zaten biz dolalan çekmişik.
These little tests show us just how crazy strong and smart you are.
Hmm, sonra, sonra bunu mu yapacak?
Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing musical memory.
Hayır. Hmm.
See you in a bit.
Ne olacak, biz buna mı binecek? Yeşil el mi lazım acaba? Hmm. Bil hmm. Allah Allah ya, şimdi bu tür oyunu ben pek fazla bilmiyorum ama şimdi ne yapacağıma kararsız kaldım. O kapı da kapanmış. Tabii şuran inecek de. Oğlum ne oluyor? La gidemiyor. He bir dakika, tamam tamam ben diyorum niye gidemiyor? Elimiz, elimiz şeymiş. Nasıl olduysa artık. Şimdi bu aradan giremiyor. Hmm. Buradan sanırım hmm. Tamam, yanlış bir şey yaptık. Hmm. Hayır hayır, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ha şurada bir yol varmış da. Peki oraya gidebiliyor. Gidiyor tam tam ben diyorum. Ben boş boşuna buraya düş, düşmüş olmak da şimdi ne bu, bir kaset aldık yine. Şuraya da hacım. Biz acaba burada kırmızı kolumuzu geri mi alacak? Hmm. Şimdi şunu bir avratına koyalım. Şimdi ne yapacağız? <laughs> Hep şimdi şimdi bu ne ya? Neyse. Hmm, ne oldu şimdi? Allah'ım <laughs> neyse. <laughs> O bu arada video, video bayağı bir ilerlemiş. otuz altı dakika. Üf. Emin olun kitap şu an bu kadar dakikayı bile de aşmaz. Ne yapacağız? Hmm. Moldin bilmem ne, ne yazıysa artık. Ha bu, bu işaretini bas. Buna basmanın ne işe yaradığını biliyorum. Dolu bir şey doluyor. Bence sıra sıra. Sıra sıra yapacak bence bunları. Hmm. Allah. Ha, tamam tamam. Şu herhalde bu yerinden çıkmış. Tamam. Hı, ondan olma herhalde. Şimdi şimdi tamam. Şimdi çektik. otuz sekiz dakika. Çüş lan. otuz sekiz dakikada şu an bu oyunu mu oynayacak? Mesela bu videoyu edit yapsam, birazcık yana kısalsam, boş yerler mesela birazcık böyle boş boş uğraştığım yerleri mesela kessem daha mantıklı olur. Sonra ne yapacak? Eller var. Sanırım buna bizim yeni elimiz olacak. Buna basacak. Oyun niye kastı bir anda böyle?
Abi aramayın ya. Arkadaşlar bence bir şey bir şey diyeceğim. Bu oyun bence burada kalsın. Ben bunun part ikisini atayım. Çünkü e, çünkü böyle oyunda olmaya başlar, artık burada durayım. Oğlum, neyse şimdi neyse arkadaşlar. Bunun devamını da istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Yani aynı zamanda videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videolar görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Ee, bura, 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 bura bırakıyorum ama part ikisi de gelecek.